Herkese merhaba, ben uzman doktor Cihat ÖZGÜNCÜ, Konya Şehir Hastanesi Nöroloji Kliniğinde çalışmaktayım. Bilindiği üzere Eylül ayı dünyada Alzheimer Farkındalık Ayı olarak belirtilmekte. Biz de bu vesileyle Alzheimer hastalığının bazı önemli noktalarına değinmek ve bu sayede Alzheimer hastalığı hakkında farkındalık oluşturmaya amaçlamaktayız. Alzheimer hastalığı halk arasında demans, bunama veya unutkanlık hastalığı olarak bilinmektedir. Ancak her unutkanlık demans demek değildir, her demans da Alzheimer demek değildir. Unutkanlık şikayetinin Alzheimer'da önemli bir şikayet olduğu da unutulmamalıdır. Alzheimer hastalığı dünyada şu an yaklaşık elli beş milyon kişide mevcuttur ve önümüzdeki otuz yıl içerisinde bu sayının yaklaşık üç katına kadar çıkabileceği düşünülmektedir. altmış beş yaş üzerindeki insanlarda özellikle her beş yılda bir bu Alzheimer hastalığı görülme sıklığının iki katına kadar çıktığını biliyoruz. Özellikle seksen beş yaş üzerinde yaklaşık popülasyonun yüzde otuzuyla yüzde ellisinde Alzheimer hastalığı görüldüğü ortaya çıkmaktadır. Ve ülkemizde maalesef yaşlanan bir nüfusa sahip olduğu için ilerleyen yıllarda daha fazla Alzheimer'dan muzdarip hasta göreceğimizi biliyoruz. Ve bu yüzden Alzheimer ile ilgili farkındalığın şimdiden daha büyük oranda bilinmesi ve hastalarımızın bu yönde yönlendirilmesi çok önemlidir. Alzheimer ile ilgili risk faktörüne gelirsek eğer, en önemli risk faktörümüz tabii ki yaş. Yaş arttıkça görülme sıklığı giderek artmaktadır. Bununla birlikte kontrolsüz hipertansiyon, kontrol şeker hastalığı, özellikle ağır kafa travmaları, kontrolsüz veya uzun dönemli tedavi edilmemiş depresyon, uzun dönemli yas durumlarında da Alzheimer hastalığının ortaya çıkması ve görülme sıklığı artmaktadır. Bu yüzden bu tip durumlara daha çok dikkat edilmesimiz önermekteyiz. Belirtilerine bakacak olursak Alzheimer'ın tabii ki bilinen en önemli belirtisi unutkanlık şikayetidir. Ancak bu unutkanlık biraz da özel bir unutkanlıktır. Hastalarımız özellikle yakın dönem bellekte sıkıntı yaşamaya başlarlar. Hastamız uzağı çok iyi hatırlarlar. Hasta geçmişi çok iyi bilir, askerlik anılarını anlatabilir, çocukluk arkadaşlarını bilir, ilkokul öğretmeni ismini hatırlayabilir ancak dün evine giren kişinin adını unutabilir. Hatta dün eve birinin geldiğini de unutabilir bu hastalar. O yüzden kısa dönemli bellekte sıkıntılarda aklımıza mutlaka Alzheimer hastalığı gelmelidir. Bu hastalarda özellikle gün içerisinde aynı şeyleri defalarca sormak, soru sorduğunu unutmak, hatta cevabı unutmak ortaya çıkabilir. Bununla beraber hastada kendine, etrafındaki çevredeki insanlara ve güncel olaylara karşı bir farkındalıkta azalma, ilgisizlik şikayeti ortaya çıkabilir. Bununla beraber hasta gün içerisinde evle ilgili sorumluluklarında azalma, Ve her zaman yaptığı işlerde bir ilgisizlik, isteksizlik ortaya çıkabilir. Mesela yemek yapmak istemeyebilir, araç kullanmak istemeyebilir. Dikişle uğraşıyorsa veya tamiratla uğraşıyorsa hasta bunları yapmak istemeyebilir. Öz bakımda sıkıntı başlayabilir. Hasta üstünü başını kendisi rahat değiştirmeyebilir. Lavaboya gitmek veya banyoya gidip kendini temizlemek istemeyebilir bu hastalar. O yüzden bu tip ufak tefek gözüken kişilik değişikliğine dahi dikkatli olmakta fayda var. Bununla beraber hasta her zaman günlük gittiği yolları karıştırabilir. Hasta namaz kılıyorsa namaza surelerin dualarını unutabilir. Her zaman gittiği caminin yolunu karıştırmaya başlayabilir. Para hesabı tutmakta sıkıntı yaşayabilir. Veya alışveriş yaparken bir şey alıp verirken sıkıntı yaşayabilir. A T M'ye gidip emekli maaşını çekemeyebilir. Hasta kaybolmaya başlayabilir. O yüzden lütfen bu şikayetlerin bir veya birkaçı sizde veya yakınınızda bulunuyorsa lütfen en yakın nöroloji hekimine görünmekten çekinmeyin. Ve size şimdi poliklinikte en sık karşılaştığım iki farklı durumdan bahsetmek istiyorum. Özellikle en çok karşılaştığımız durum şudur. Hasta yakını beraber geliyor. Yakın diyor ki hocam hastamın dört beş yıldır unutkanlık şikayeti var. Unutkanlık şikayeti giderek arttı. Artık hasta öz bakımını sağlamak istemiyor. Yardımla üstünü değiştiriyoruz gibi şikayetler. Biz e, hastayı muayene ettiğimizde artık bu hastanın şikayetlerinin ilerlediğini, ilk başlangıç evresini geçtiğini, orta ileri evre demansı Alzheimer'a başladığını fark ediyoruz. Bu hastayı neden şimdi getirmediniz diye sorduğumuzda hocam hastanın unutkanlık şikayeti vardı ama geçmişi çok iyi hatırlıyordu. O yüzden biz bu unutkanlık şikayetini hastanın yaşına bağladık. Yaşına bağladığımız getirmedik. Ekstra burada ortaya çıktığı için hastayı getirdik cevabını alıyoruz. Hastalarda e, unutkanlık şikayetinin Alzheimer'a mı bağlı yoksa yaşa mı bağlı olduğunu kararını doktorunuz versin. Siz vermeyin. Bu tip durumlarda artık ilerlemiş vakalarda tedaviler maalesef çok yüz güldürücü olmayabiliyor. İkinci vakama gelirsek, bu da yirmi otuz yaşlarda polikliniğe gelen unutkanlık şikayetim var. Benim dedemde, işte nenemde Alzheimer hastalığı var. Bende de acaba Alzheimer hastalığı var mı diye gelen arkadaşlarımız için. Hayır, sizde Alzheimer hastalığı yok. Özellikle genç kuşakta çok fazla e, B on iki eksikliği görüyoruz. Tiroid fonksiyon bozukluğu görüyoruz. Bunun dışında tedavi edilmiş depresyon, e, bununla beraber fazla ekran bağımlılığı, sosyal medyayı çok kullanma gibi durumlarda da unutkanlık şikayeti çok sık görmekteyiz. Bunların tedavisi daha yüz güldürücü. Yani bazı ilaç tedavi, bazen ilaca daha ihtiyaç duymayan her tarz değişikliğiyle unutkanlık şikayetine geçebiliyoruz. O yüzden bu tip durumlara da dikkatli olmakta fayda var. Alzheimer hastalığının geriye dönük şu an tedavisi maalesef yok. Yani ilerlemiş bir vakayı eski haline çevirmek çok mümkün değil. Ancak bazı tedaviler erken evrede ve orta evrede artık hastalığın ilerleyişini durduran, hastanın ve hasta yakınlarının daha kaliteli bir hayat sürmesini sağlayan tedaviler mevcuttur. O yüzden hastalığı erken tanı koymak, hasta ve hasta yakınlarının ileriki yaşamları açısından çok önem arz etmektedir. Demans tanısı için farkındalığın erken evrede oluşması, hastanın tanıyı erken koyarak tedavi erken başlaması sağlayacaktır. Her şey ufak bir şüpheyle başlar. O yüzden demansla ilgili, Alzheimer ile ilgili en ufak bir şüpheniz varsa lütfen polikliniğimize başvurun. Herkese sağlıklı bir hayat ve iyi günler dilerim.